Evet arkadaşlar. Buradan bir müzik sesi geliyor. Hozabir gençliği burada. O İsmail Bey, nasılsınız efendim?
İyi, çok şükür, Allah'a çok şükür, elhamdülillah.
Nasılsınız efendim?
Köyümüzün yaylalarındayız.
Gezimiz nasıl geçiyor?
Zegandayız, taş başındayız. Çok mutluyuz elhamdülillah.
Helal olsun, helal olsun. Evet, burada bir arkadaşımız olacak. Nurullah Bey'e ulaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. İsmail Bey, görüşürüz.
Görüşürüz abim, çok şükür, çok sağ ol, teşekkür ediyorum.
Biz çekime devam ediyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
Amin cümlemizden. Evet arkadaşlar, uçurumlardan, derin kayalıklardan geçiyoruz. Evet. Evet. Nurullah Bey burada. Evet. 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 Nurullah Bey, nasılsınız?
İyi Medet abi, seni sormalı.
İyiyiz Allah'a şükür, hamdolsun. Gezinin keyfini çıkarıyoruz. Nasıl, mutlu musun?
Oo çok.
İyi bakalım. Şöyle uçurumları çekelim. Derin uçurumlar.
Evet. Benimki de taş başım abi. Abi. Abi.
Bir saniye İsmail Bey çekeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, burada ısrarla bekleyenler var. Evet, çekiyoruz. Evet, horonu basma. Ses gelsin, ses ver ses. İyi hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz yaylamız oluyor. Evet. Bu gördüğünüz karlı yerde bizim daha sonra ulaşmak istediğimiz yerlerden bir tanesi. Burası Taşakar. Evet. Çifte Anlar. Terashev. Ve Hozabir. Benim şirin köyüm Hozabir.